Arkadaşlar merhaba. Farklı bir çapari rengi deneyeceğim. İki çeşit kurdele var elimde. Bir tane de askılık ipim var. Biraz fosforumsu. Çok verimli olacağını düşünüyorum. Yani üçü de balık için göz alıcı renkte. Şimdi çapari yapımına geçelim. Sonra sabah suyunda deneyelim. Bakalım nasıl bir verim alacağız bu renklerden. Evet arkadaşlar. Ana bedende ellilik misine kullanacağım. İğneler içinde otuzluk misine kullanacağım. İğnelerim bu şekilde. altı numara. Çapari ile uğraşmamak için sağlam olmasından yanayım. Yedili bir takım yapacağım. Fosforlu ve altın sarısı olan tüylerden kullanacağım. Karışık. Bir de daha çok parlaklık versin diye, daha çok ilgisini çeksin diye gümüş rengi aralara bu şekilde bağlayacağım.
Çaparimiz bu şekilde olacak. Bu şekilde balığın ilgisini çekecek. Çok kalın beden, çok kalın misina kullanınca balık gelmez diyorlar ama yıllardır bu şekilde, yani dört yüz elli beş yüz gram istavrit aldığımı biliyorum. Bu şekilde yedi tane yapıp çapariyi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bitirdik iğneleri süslemeyi. Ana bedeni ellilik kullanacağım. Bu kurşunu takacağımız yer. Böyle on on beş santim ayarlayıp bir düğüm atıyoruz. Düğüm bu şekilde kalıyor. Bunu da ne kadar istiyorsak ona göre ayarlayıp şöyle on santim yeter bunu da. Buraya da düğüm atıyoruz.
Sonra bu düğümün içinden geçirip sıkıyoruz. Şöyle. Ben görünüşüne pek önem vermiyorum. Benim için verimli olup olmaması önemli. Balık zaten gördüğü anda atlıyor. Bazı arkadaşlar çapari uçlarını kırmızıya boyuyor. Ben böyle tercih ediyorum. Önemli olan sağlam olması. Tek çapariyle sürekli av yapmak. Çapariyle uğraşmamak bir daha. Böyle çok sağlam bir çapari oluyor. Tam dipten değil, biraz pay bırakıp kesiyorum bunu. Sonrasında yakıyorum çıkmaması adına. Bu şekilde yedi tanesini de yapacağım. Sonra sabah çapari atmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, çaparimiz bitti. Şimdi bunu toplayalım.
Bu şekilde çaperimiz hazır. Gidelim bakalım. İş yapacak mı?
Aha.
Hadi inşallah büyükse bari geldi de.
Çöp çekiyor çöp.
Yok yok o çöp değil ya.
Helal Şerif abi.
Dikkat et dışarı.
Niye o kadar kalama aldı bu?
Ne bileyim ben. Ama güzel yine ya.
Güzel güzel.
Abi. O yem de duruyor. Yem duruyor abi. Çipra burada beyler.
Dörtlü beşli çekerken video çekmeyi unuttum.
Çıpracı burada. Çıpracı geldi beyler. Bir tane gel. O ne lan?
Evet, İstavrit geldi.
Allah güzel.